Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bir tanıtımı yapacağım. Ee, bu konuda da uzun zamandan beri çalışma yapıyordum biliyorsunuz. Ee, bu sistem projektör olarak sizlere tanıtımını yapmıştım. Projektör sisteminde elde etmiş olduğum sonuç e, bir ışık kaynağının uzak mesafelere gitmesi, ışığın e, çizgisel karşı tarafta da noktasal bir sonuç elde etmesini neden oluyor. Bu ise karşıda görüntülemek istediğimiz nesnenin yanmasına, belirgin olmaktan çıkmasına sebep oluyor. Bu sebeple yakın mesafede geniş açıyla daha güçlü aydınlatan bir sistem olarak planladım ve revize ettim. Uyguladım. O da başarılı oldu. Sistem şu bileşenlerden meydana geliyor. Alt tarafta akü ve devrelerin olmuş olduğu kısım var. İki tane yüzer wattlık L E D var. Job L E D. Bir kamera var. Ee, bu kamera fotokapan olarak görev yapıyor. Aynı zamanda ortamda bir Wi-Fi varsa o Wi-Fi, Wi-Fi'ye de görüntüyü aktarabiliyor. Bir güneş paneli var. Bir de rüzgar gülü var. Rüzgar gülü henüz hazır değil. Onu da hazır olunca sistemin bir parçası haline getireceğim. Sistem ne işe yarıyor? Sistem arazide, örnek veriyorum, bağınız var, bahçeniz var ya da askeri uygulamalarda uzak noktadaki bir e, noktanın güvenliğini sağlamak üzere tasarlandı. Bu sistem e, çalıştırıldığı takdirde şu şekilde açıyorum. Şu anda e, gördüğünüz gibi robotik bir e, hareket kabiliyeti var. Sağa sola dönerekten resimler çekiyor. Işığını kapatıyor. Bu şekilde açıyor. Sanki orada bir insan varmış gibi caydırıcı özelliği kullanıyor. Etraftaki insanların e, çevresel farkındalığını arttırıyor. Oradaki e, hareketliliğe yönelik. Onun dışında yüz kilometre öteden e, bunun üzerindeki bir e, pompayı, mesela bir su, su pompasını ya da bir e, mekanik bir süreci, fiziksel bir süreci başlatmak üzere kapanıp açılabiliyor. yüz kilometre öteden kontrol edebiliyorsunuz. Resimler çekiliyor. Ondan sonra gece görüşlü kamerası var. E, geceyi gündüz gibi gösteriyor. Birçok özelliği var. E, bir de cihazın ve çevrenin güvenliğini sağlamak üzere şöyle cihazı kapatıyorum. Evet. Bir de şok aleti var. Cihazın ve çevrenin güvenliğini sağlamak için bunu geliştirdim. Bu şok aleti e, şöyle gücünü göstereyim. Daha önceden göstermiştim. Geçen kendimi çarptım.
Açmamışım herhalde. Evet. Şu anda açtım. Kapalıydı. Bir de kendi çevresini ve cihazı korumak için bir şok aleti. Onun dışında bir de üzerinde çok önemli bir özellik var. Bu özellik şu işe yarıyor. Mesela sizin bir araziniz var ya da bir sınır hattındasınız. Yaklaşan kişinin üzerindeki elektronik cihaza sızıp oradaki bilgileri alıp kişisel bilgileri, mesela bir cep telefonu diyelim. Cep telefonundan sizin kişisel bilgileriniz, kişisel bilgilerinizi ele geçiriyor. I D'lerinizi e, hafızasına kaydediyor. Daha sonra bunu bir olay meydana geldiği zaman cihazı götürüp güvenlik güçlerine teslim ediyorsunuz. Yalnızca bu bilgilere güvenlik güçleri ulaşabiliyor. Siz ulaşamıyorsunuz. Bu özelliğinden bireysel olarak, aktif olarak yararlanamıyorsunuz ama çok büyük bir delil elde etmiş oluyorsunuz. Bu özellik şu ana kadar dünyada hiçbir cihazda yok. Güvenlik cihazında. Yani yaklaşan kişinin yalnızca sizin konumunuza yakın. Yani siz arsanızın dışında yani yüz metre yarı çapta ayarlanmış bir özellik bu. Onun dışındaki noktalarda herhangi bir tespit yapamazsınız. Ona göre cihaz yine optimize edilecek zaten. Şimdi şok cihazını da gösterebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi güçlü otuz dört joule'lukta bir enerji veriyor etrafına. Yani cihaz çok güzel oldu, çok pratik oldu. Benzer fotokapanlara göre çok daha nitelikli. Kullanımını e, arazide deneyip artık göreceğiz. Ben de buna e, satış için bir fiyat, bir bedel e, biçemedim. Bununla ilgili yatırımcı e, olacak arkadaşlar varsa benimle irtibata girebilirler. Bunu seri olarak üretip satabiliriz. Teşekkür ediyorum.